Bu kısımda Alman iş kültürü, çalışma hayatı ile ilgili gözlemlerimden bahsetmek istiyorum. Alman iş kültürü nasıl? Türkiye'ye göre farkları neler? Şu ana kadar gözlemlediğim Türkiye'deki gibi personelinden her şeyi beklemek, imkansızı beklemek, sana hiçbir yatırım yapmadan senden sürekli karşılığını beklemek gibi bir alışkanlıkları yok. Bir kere firma sizi destekliyor, size yatırım yapıyor. Eğitim ihtiyacınız varsa eğitiminizi size sağlıyor. Sonra eğitimini sağladığı konudan tabii ki beklentileri oluyor. İkincisi, Türkiye gibi her şeyi zırt pırt sürekli müdürünüze, amirinize, şefinize sormanıza gerek yok. Bunu beklemiyorlar. Sizin yapacağınız görevler belli ya da size atanan projeler belli. Siz bu işi, projeyi ya da görevi alıyorsunuz. Alırken ne kadar sürede bunu yapabileceğinizi termini veriyorsunuz, konuşuyorsunuz. Sonrasında haftalık ya da 2 haftalık ekip toplantılarında, birim toplantılarında gelişmelerle ilgili bilgisini veriyorsunuz. İşin tamamen sorumluluğu sizde oluyor. Ekstra bir şeye ihtiyacınız olursa tabii ki burada tekrar şirketten ya da yöneticilerinizden destek alabiliyorsunuz. Ama kendiniz işe başlayıp kendiniz götürmeniz gerekiyor. Yani size işi verip kenara çekiliyorlar ve sizi rahat bırakıyorlar. Size baskı uygulamıyorlar. Siz kendi işinizi kendi istediğiniz gibi manage ediyorsunuz arkadaşlar. İşinizi zamanında bitirirseniz de size ya sen yatıyorsun, al sana 5 tane daha iş daha demiyorlar. Türkiye'den biliyoruz ki personel çoğu zaman işini bilerek hızlı yapmaz. Çünkü 30 günlük işi 10 günde yaparsa 20 gün boş oturacağı için göze batacak ve şirket ona yeni işler verecek. Bu sefer yanındaki tembel olan, çok çalışkan olmayan arkadaşı aynı işi 30 günlük işi 40 günde bitirdiğinde ona herkes çok çalışkan gözüyle bakacak ki öyle oluyor. Burada böyle bir durum yok. Bir diğer konu, aslında ben Almanya'ya gelmeden önce internette çokça video izledim YouTube'da. Biraz da gözümüzü de korkuttu. Yani mesela bir videoda diyor ki arkadaş, saygı duyuyorum tabii ki, kendi tecrübesidir ve %100 inanıyorum. Öyle olan yerler de vardır. Diyor ki ben Almanya'da işe başladım. Almanya'ya geldim ve Almanya'da bir şirkette çalışmaya başladım. 1,5 sene geçene kadar iş yerinde hiçbir arkadaşım olmadı. Kendi aralarındaki sohbetlere beni davet etmediler. Dışarıda beni yemeğe ya da içmeye davet etmediler. Ancak 1,5 sene sonra Almancam biraz daha geliştiğinde beni içlerine almaya başladılar ve dışarıda yemeğe davet ettiler gibi bir anısını paylaşıyor bir arkadaş YouTube'da. Elbette böyle olan yerlerde vardır. Benim deneyimim nasıl oldu? Şu anki firmamda toplam 500 çalışan var. Benim çalıştığım departman 20 kişilik bir departman ve toplamda 3 kişi Türk ve Türkçe konuşabiliyoruz. Sadece Türkiye'den gelen benim. Diğer iki Türk arkadaşım Almanya'da doğma ve büyüme. Ben geldiğimde 3. ya da 4. günde iş arkadaşlarımdan birkaç kişi geldi ve akşam iş çıkışı birhaneye gideceklerini, beni de davet etmek istediklerini söyledik. 5 kişilik bir grup birhaneye gittik, sohbet ettik. Onlar beni tanıdılar, ben onları daha iyi tanıdım. Kültür, sanat, Türkiye, Almanya, yaşam hakkında uzun uzun konuşmalar yaptık ve hemen içlerine kabul ettiler.
Bu aslında beklediğim bir şey değildi. Ben aslında en kötüsüne göre kendimi hazırlayarak gelmiştim. O dönem gerçekten Almanca konuşmakta zorlanıyordum. Çoğu zaman İngilizce konuşup Almanca küçük küçük cümlelerle sohbetime devam ediyordum. Fakat onlar beni hep motive ettiler. Yani anlamaya çalıştılar. Hiç Almanca bilmememi sorun yapmadılar. Çünkü öğrenmeye çalıştığımı da görüyorlardı. Dolayısıyla Almanlardan herhangi bir soğuk, negatif enerji hiç almadım. Özellikle iş arkadaşlarımdan. Gayet pozitifti her şey benim için. Hem iş saatlerinde hem iş sonrası saatlerde benim için her şey çok pozitifti arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum, belki çok negatif örnekler daha fazla olabilir. Bilmiyorum. Sadece kendi tecrübem bu. Çalışma saatleri ve fazla mesai kültürü nasıl? Almanlar fazla mesai yapmaya çok sıcak bakmıyorlar. Çünkü fazla mesai yapıyorsan ya bir sorun vardır, sorunu çözüyorsundur ya da çalışmıyorsundur. Yani eğer sorun yokken fazla mesai yapıyorsan çalışma saatlerini verimli kullanmıyorsundur. Genelde tabii ki kimse size şu saatte ne yaptın, bugün ne yaptın diye hiç sormuyor. Az önce de bahsettiğim gibi kendi zamanınızı, çalışma sürenizi, kendi projelerinizi ya da kendi görevlerinizi kendiniz yönetiyorsunuz. Eğer fazla çalışıyorsanız fazla çalıştığınız saat kadar izin kullanıyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Örneğin işte bu ay diyelim ki 20 saat fazla çalışmışım. Önümüzdeki ay kendi istediğim sürelerde, sabah olabilir, öğlen olabilir, öğleden sonra olabilir ya da bir gün komple off yapabilirim. O saati kullanıyorum. Bu fazla saatleri eğer önümüzdeki ay kullanmasam bir sonraki ayda kullanabilirim. Yani yıl sonuna kadar sıfırlamam önemli. En kötü ihtimal sıfırlayamıyorsanız da izne çıkıyorsunuz. O süreyi yine kullanıyorsunuz. Burada fazla mesaiyi karşılıksız yapmıyorsunuz. Evet, ben parasını almıyorum ama yaptığım fazla mesai kadar izin yapıyorum arkadaşlar ve bu izin süresini kendim organize ediyorum. Organize ederken de şunu yapıyorsunuz. Mesela bizim kullandığımız bir yazılım var. Yazılımdan izin tarihlerinizi giriyorsunuz. Eğer tam gün izin yapacaksanız yöneticiniz onaylıyor. Bu kadar. Probezeit ya da deneme süresi nasıl? Benim yaşadığım ve bugüne kadar burada tanıştığım insanlardan edindiğim bilgi şu. Her firmada deneme süresi var. 6 ay boyunca deneme süresi olarak çalışıyorsunuz ve 15 gün içerisinde sizin ya da karşı tarafın, yani firmanın sözleşmeyi feshetme hakkı var. Yani siz Türkiye'deyken bir firmayla süreli ya da süresiz sözleşme dahi yapsanız 6 aylık deneme süresi içerisinde firma size gelip seninle çalışmaya devam etmek istemiyoruz diyebilir. Bunu dediğinde 15 gününüz var. 15 gün sonra işten çıkacaksınız ve para kazanamayacaksınız. 15 gün içerisinde yeni iş bulmanız lazım diye düşünebilirsiniz. Ama 6 ay geçtikten sonra yanlış bilmiyorsam bu 1 aya çıkıyor. Belki 2 ay da olabilir, emin değilim. Ama deneme süresi her firmada var ve bu 6 ay arkadaşlar. 6 aydan daha uzun deneme süresi duymadım hiç. Elbette siz kontrat yaparken firmayla bunu pazarlıkla yapabilirsiniz. Yani ben probezeit sözleşmeme koymak istemiyorum. Eğer beni siz Türkiye'den getiriyorsanız benim güvenmem lazım. İşimin geleceğine Ve deneme süresini sözleşmemden kaldırmak istiyorum da diyebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Bir diğer konu iş yerinde Almanca bilmemek ya da az Almanca konuşmak ya da Almanca konuşmakta zorlanmak sorun oluyor mu? Zor mu? Nasıl oluyor? Ben zaten iş görüşmesinde bunu söylemiştim. İlk aylar zor geçecek. Almanca açısından genelde İngilizce kullanacağım. Ama bir yandan da Almancamı olabildiğince hızlı geliştirmeye çalışacağım şeklinde söylemiştim zaten. Kabul etmişlerdi. İlk dönemler genelde İngilizce konuştum. Sonrasında yavaş yavaş Almanca küçük küçük cümleler kurmaya başladım. Toplantılarda çok zorlanıyordum. Anlamakta özellikle, çünkü evet birebir konuşmalarda siz biraz daha yavaş anlatır mısın? Biraz daha basit anlatır mısın? Biraz daha kısa cümle kurar mısın dediğinizde size bu şekilde yaklaşıyorlar ve anlamanızı sağlıyorlar ya da yardımcı olmaya çalışıyorlar ama şimdi 8-10 kişilik, 20 kişilik toplantılarda toplantı size göre devam edemez. Toplantı normal ana dil akıcılığında devam ediyor ve siz anlayamıyorsunuz. Yani ben anlayamıyorum hiçbir şey. Ya ben o dönem şöyle bir çözüm buldum. Bir tane çevirici kulaklık aldım. Biraz pahalı oldu ama buna değerdi benim için. Toplantılarda en azından %50, %60'ını ne konuşulduğunu, ana temaları, ana noktaları bu şekilde yakalamaya başladım ve halen o kulaklığı kullanıyorum. Çünkü halen toplantılarda ne konuşulduğunu anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü şirkette ya da toplantılarda bizim Almanca izlediğimiz videolarda, eğitim videolarında, kitaplarda kurulan, kullanılan cümleler, kelimeler alakası yok. Telaffuzlar çok farklı, kelimeleri yutuyorlar. Cümledeki kelimeler birbirine çok daha bitişik şekilde kullanılıyor. Herkesin aksanı farklı. Tam bir kaos. Ama yavaş yavaş adapte oluyorum. Özellikle toplantılarda bu kulaklık çok fazla bana fayda sağladı. Yani yanlış hatırlamıyorsam 480 euro gibi bir para verdim. Burada Amazon üzerinden almıştım. Pahalıydı ama değer mi? Kesinlikle değer. Yani tavsiye ederim, eğer en başta işe başladığınız ya da Almanya'ya geldiğiniz süreçte zorluk yaşamak istemiyorsanız ya da yaşadığınız zorluk biraz Almanca özelinden bahsediyorum. Yaşadığınız zorluk biraz azalsın istiyorsanız bence değer. Kesinlikle alabilirsiniz. Belki bir ara o cihazı da size gösterebilirim nasıl çalıştığını. Dolayısıyla Almanca zorluyor. Yani beni şu ana kadar Almanya'da zorlayan tek şey Almanca. Almanca öğrenerek gelmeme rağmen halen Almanca konusunda zorlanıyorum ve her gün Almanca öğrenmeye devam etmeme rağmen. Bir diğer önemli konuya geçeceğim. Çalışma ortamında yabancılara bakış nasıl? Benim bu konuyla ilgili iş yerinde çok güzel bir deneyimim oldu. Bir kere benim çalıştığım şirkette zaten herhangi bir milliyet, din, dil, ırk ayrımı söz konusu değil. Hatta şu kadar hassaslar. Bu benim çok hoşuma gitti. Yılbaşlarında biliyorsunuz Avrupa ülkelerinde Christmas Market her yerde kuruluyor. Biz de Türkiye'de Christmas Market diyoruz. Biz bile böyle diyoruz. Bizim şirketin çok büyük bir holü var ve o holde bir Christmas Market kuruldu yılbaşı döneminde Aralık ayında ve ismine Winter Market yani kış marketi yazdılar. Ben de sordum, dedim ki yani her yerde buna Christmas Market deniyor, neden Winter Market? Bana iş arkadaşlarım şunu söyledi. Hristiyanlığı çağrıştırdığı için Christ kelimesini ya da Christmas kelimesini şirketimiz kullanmıyor. Onun için Wintermark kelimesini kullanıyor dedi. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Çok ince, yani eğer Christmas Mark dese kimse ona, dinini çok uçlarda yaşayan bir Türk dahi, Müslüman dahi onlara neden Christmas Mark diyorsun demeyecekken onların bunu düşünüp bu incelikle hareket etmesi gerçekten çok hoşuma gitmişti. Benim için şu an durum bu. İş yerinde, çalışma ortamında herhangi bir dışlanma, negatif enerji, negatif bir söylem, negatif bir söz hiçbir şekilde duymadım, hissetmedim. Her şey gayet pozitif ilerliyor arkadaşlar. Bir diğer önemli konu, iş değiştirmek kolay mı? Yani ben iş değiştirdim bahsettiğim gibi. Hatta Almanya'ya mavi kartla geldiğim şirketi bir hafta ya da 10 gün içerisinde değiştirdim. Mesleğe göre değişir diye düşünüyorum. Yani onun için şey diyemeyeceğim. İş değiştirmek kolaydır ya da değildir diyemeyeceğim. Bu tamamen sizin mesleğinizle, sizin kariyerinizle, sizinle ilgili bir durum. Ama genel olarak gördüğüm, eğer değerli bir mesleğiniz varsa, Almanya'da aranan bir mesleğe sahipseniz Almanya'da iş değiştirmek çok da zor değil. Özellikle mavi kartla geldiğinizde iş değişikliğiyle ilgili yasal prosedür de sizi yıpratmıyor. Mesela bildiğim kadarıyla 81A ile gelen ya da işte 95F bilmem ne bir sürü numarası var vizelerin. O kadar hepsine hakim değilim. A şirketinde çalışmaya başladınız, buraya geldiniz, 3 ay sonra şirketinizi değiştirmek istiyorsunuz, B şirketine geçmek istiyorsunuz. Eğer mavi kartınız yoksa siz hemen B şirketinde çalışmaya başlayamıyorsunuz. Bu iş değişikliğini Yabancılar Dairesi'ne bildirmeniz lazım. Yabancılar Dairesi'nin sizin yeni işinizle ilgili bu süreci analiz edip onay vermesi lazım. Bu süreç en az herhalde burada duyduğum kadarıyla ortalama 2-3 aydan az sürmüyor. 2-3 ay boyunca da çalışamıyorsunuz. Ben ne yaptım? Mavi kartla geldiğim için şunu yapabildim. Karlsruhe'den iş yerinden istifa ettiğimde hem Karlsruhe Yabancılar Dairesi'ne hem de Berlin Yabancılar Dairesi'ne birer ayrı mail gönderdim. Durumu anlattım ve iş değişikliği yapacağımı söyledim. 2 hafta sonra, bu arada ben tabii ki Berlin'e de taşındım. 2 hafta sonra Karlsruhe'deki Yabancılar Dairesi'nden bir cevap maili geldi ve benden 7-8 tane evrak istediler. Tekrar pasaport, iş sözleşmesi, eski iş sözleşmesi vesaire gibi standart evraklar. O evrakları gönderdim ve süreç bu kadardı benim için. Burada çalışma hayatıma hiç ara vermeden, yani yasal prosedürü beklemeden çalışmaya başladım. Ama eğer mavi kartınız yoksa o zaman iş değiştirmeden önce bence işinizi ayarlayıp önce Yabancılar Dairesi'ne başvurup onayı aldıktan sonra değiştirmek belki daha mantıklı olabilir. Home office çalışmak yaygın mı? Bence yaygın. Birçok yerde home office çalışıldığını görüyorum. Benim de öyle. %50 home office çalışıyorum ve flex time, yani kendi çalışma saatimi de kendim organize ediyorum. İstediğim zaman sabah 7'de çalışmaya başlayıp 8 saati doldurup bırakabiliyorum. İstediğimde öğlen 1'de çalışmaya başlayıp 8 saati doldurabiliyorum. Tamamen bana bağlı. Yani genelde Almanya'da home office yaygın. Bu videoda genel olarak iş hayatı, iş yerindeki ortam, iş yerindeki Almanca sorunları gibi konuları kendi tecrübelerimle birlikte aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir sonraki videoda da Almanya'ya geldikten sonraki yaşamımla ilgili tecrübelerimi aktarıyor olacağım. Tekrar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.